Evet şimdi arkadaşlar. Hemen senin işaretten de anlıyor ha.
Bunlar tabii canım. Öyle anlamazsa olmaz bu iş.
Bu da anladı, o da anladı. <laughs> Bakıyorum bir ıslığından hemen oradan buraya kadar geldi. Çekemedik onu da. Bak orada arkadaki bile anladı. <laughs>
Ya bu ses onlara uyar anlamında. İşaret bu.
Bak bu da bakıyor.
Bak bak köpek ne oluyor ıslığı çaldı. Bak bak. Ya bu arada mesela kime neye gittirsen giderler. Şuradan bir motorla geçse indirirler.
Ne olursa olsun koşarlar diyor.
Arabanın tamponunu ısırıp kopardıklarını biliyorum ben.
Arabanın.
Arabanın. Bunlardan çok şikayet aldım. O yüzden buraya getirdim. Yoksa köyde evi bekliyorlardı.
<laughs> Dişler de kilit herhalde.
Ya şunun halkalarını falan küçülttüm. Biraz daha büyük takıyordu. Onu var vurunca adamın bu şeylere batıyor.
Tamponu.
O da işte biraz yacınlı oldu şikayet.
Şimdi sen bunu da salsan bunlar gider o zaman.
Bunu ikisini boşandırdığım zaman burada ya bir çoban bulacaklar ya bir köpeğini bulacaklar. Bir şey gelecek şikayet yani illaki.
<laughs>
Bunlar bir de işli büyüklerinden korkusuzlar.
Baksana. Gel deyince de geliyor mu?
Bunlar geldiğince kadar şu arkadaki çektik mi onu? Onun zaptı mümkün değil ismi.
Onu çekme.
Onu zaptı mümkün değil. Onu bıraktığımız zaman bir anda koy, nereye gezdiğini bilemez. Bir yerlerden gelir. Ama arkasından da birkaç telefon gelir yani.
Çağır bakayım gelecek. Bunlar benim değil diyor ya.
Benimkiler olsa inci gelir.
<laughs>
<laughs>
Ama senin ıslıkla hemen bir etrafı kolacanı diyor bak.
Ya bunlar işte bir boşa şey yapmıyor ya. Mesela bir şey olduğu zaman böyle yap yönlendirdiğimizden alışkanlık haline geliyor artık bunlar. Mesela şu an bak taşı aldım mı?
Hemen bakalım bir. Vallahi gidiyor ha.
Bak arıyor hayvan, bir şey var mı diye arıyor. Bu yetiştirmeden kaynaklanıyor yani.
Adama da zarar verirler ya.
Bu arada eşeğimizi de çekelim, yemekleri unutmayalım.
<laughs> Yemekleri unutma.
<laughs>
<laughs>
Ya burada arazide aracın gidemediği yere yetişir.
Düldül.
Her nevi çay, su.
Acil servis mi diyoruz?
<laughs> Aynen ya, bu arazi Mercedes'i, arazi Passat'ı diyelim olsun ya.
<laughs> Acil servis. Oo, ona mı kızıyor?
Ya bu belli oldu mu? Herkesin bir şeyi var, kırmızı çizgisi yani.
<laughs> Vallahi mi?
Benim alanım diyor. <laughs>
Gece bir adam gelse yani devirir mi?
Ya gece kimseyi yanaştırmazlar. Şu yoldan buraya geçiş yasak yani. Geçemezler yani. Bizden anca izin alacak. Ondan sonra. Şu an gündüz bile yani oradan bir mobiletli, bir bisikletli atıyorum bir yaya geçemez.
Sen gece salıyor musun bunları?
Gece sadece birini ikisini saldığımız zaman buradan köye kadar yani bir iş çıkarıyor.
Giderlerdi.
Ya bağın üstünde şu bahçe sahibinin köpeğini öldürmüşler mesela.
Allah Allah.
Mesela öyle bir gıcık huyları var. Bir şey olduğu zaman işli olduklarından birbirine çok kuvvetli.
Ben saldırır diye fazla yanaşamıyorum o yüzden.
Yok arı öyle bir şey değil ya. Çıltak değiller yani. O arı öyle.
Bu insanların bunlara bir tepki vermesi lazım saldırması için.
Kızdırmaya da korkuyorum, zinciri kırar da. Sen anlatınca.
O anı belli olmaz işte. Bir sakatlık yaşanır. Canlı yayında değil de fenomen oldu.
<laughs>
Bazı fenomenler araba yapıyor, sen de geldin ya. <laughs>
Zaten o olacak da koyun da geliyor. Koyun yaklaşınca burası senin ıslıkla geldi hemen o.
Tabii.
Diğer bir tane de var, üç tane dedi.
Bir de duvarın arkasında bağ var.
Köydeki koyunlar da var mı?
Orada bir tane dişi var. Yavruladığı için getirmedik onu.
Ya orada geç köyde oradakiler dışarı çıkmıyor.
Ya istemez orası. Yok, kamera da şöyle orada zaten 24 saat gözetim altında orası ya. Bir sıkıntı olacak bir şey. Orada da sadece kapalı yerde duruyor ya. Kurt zaten olmaz.
He, kurt doğru, o yüzden sıkıntı yok bunlar.
Yani bunların özelliği.
Bunlar çok eski mi bu köpekler sende mesela, hani
Bunlar işte eski anam babamdan süre gelen köpekleri.
Anadolu çoban köpeği.
Anadolu çoban köpeği yani diyelim. Yani evet.
Birebir diyorsun. Cüsseli sportif bunlar ama böyle bir
Evet, şu an yani değişmeyen ırk şu ortada söyleyebilirim. Bir bizde kaldı. Herkes de bir malaklı heyecanı, bir kangal heyecanıdır. Tutturmuşlar. İşte biz de hala mesela bunun babası çok sadık bir koyun köpeğiymişmiş. Dedelerimizden öyle anlatılırmış. Hep onun yavrusunu alıp büyüte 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 bu zamana kadar.
yani sen diyorsun ki yani cüssesi falan önemli de sadıklığı mı önemli, koruyuculuğu?
Ya arkadaş cüssesini o an varsa hodri meydan diyoruz. Başka bir şey yok ya. Adam koyunu sayacağız, teslim edeceğiz. Sayacağız, teslim alacağız. Hiç çoban da göndermeyeceğiz yani. Bu kadar iddialıyız.
He, o kadar.
Varsa köpeğine güvenen. Biz buradayız. Şu ortada çobanlardan hep sorabilirsiniz yani.
Bir şey.
Bu köpekler nasıl? Herkes dişinin şu an altında 6 yavru var.
Şu güdük mü?
30 tane talibi var.
Şu güdük iyiymiş ama bak güdük çok. Bunun adı ne, güdük mü?
Bu biraz maceracı.
<laughs>
Biraz da kamerayı gördüm, sempati şeyi seviyor şu an belli.
<laughs> Yaklaşacağım şimdi, tut bakayım bir de.
<laughs> Yok burada bu adam şey yok ya.
Senin yanında bir şey yapma, seni biliyor herhalde biraz.
Seslenmez. Hayır evet.
Ama ben yine de <laughs> şöyle bakışları
Saldırmaya saldırgan. Bu geçen yıl bir yaralama olayına karıştı. Oradan biraz şey. Sen yine de ben yapışayım.
böyle yakından.
Aşıları tam yani. O yüzden bir sıkıntı çıkmadı.
<laughs> Aşılarını tam derken yana ısırınca
<laughs> Vallahi şimdi kakar acımı derse elden kurtulur mu?
çok sinirlendim, sana saldırır mı?
Yok. Ağızlarından eti al bu adamlar.
Sahibinde.
Tabii öyle hiç yok. Öyle ya arı ya özelliği bu bunların.
Bir işarettir de bir daha şöyle bir
Sadece bu. Bak yolu gözetler gördün mü? Oradan bir şey.
hemen.
Yani her an o yoldan bir çıkan oluyor ya.
<laughs> Şimdi o yoldan geçen olsa bu var ya, bırak oraya kadar gider.
O yoldan bir şey tabii gider. Eğer arkasından bir tanesini de boşandırdığın zaman adamın gitmesi imkanı yok. Adam ya bunu silah olacak, vuracak, kurtulacak ya başka bir şey yok yani adamın. Kurtulamaz yani. İkinciye bir silahtan köpeklerimizin korkma şeyi de yok.
Silahtan korkmuyor yani.
Korkmazlar. Silahı attıkça cesaret alır tutarlar adamı. Adamın yanında iyi iki tane it olacak. Bunların eline verecek, kendi kaçacak.
Ya ölecek ya öldürecek mi diyor.
Yani.
Peki hiç boğulmadı mı bunlar daha önce yani bir?
Şu ana kadar yok, öyle bir şey yok. Ya bunlar Yeşilyurt'un bak dağına gidiyorlar. Oralarda da öyle bir şey başımıza gelmedi. Ne kurt ne köpek çöktü yani. Hayır.
Ne yediriyorsun bunlara?
Ya bunlara biraz şımartarak büyütüyoruz. Haliyle bakımları biraz kuvvetli. Yani bayat ekmek getiriyoruz. Bayat ekmeği de böyle her zaman yemiyorlar işte. Böyle bir yemek kalıntılarından, yemek biraz fazla olursa onlardan filan. Yalla filan arpa şeyiyle karıştırıp verirsen öyle nazikler. Bir de bir özellikleri var. Ölen hayvanı kesinlikle yemezler.
Kendi hayvanınız mı dışarıdan hayvanı mı?
Evet. Hayır ki dışarıdan sadece hayvan getirmeyiz biz işletmeye. Bizim işletmemizde o gün oldu ki bir koyunumuz öldü. Oldu ya çelerde öldü koyunumuz ya da işte hastaydı öldü.
Yemezler.
Kesinlikle. Biz etraftaki komşulara, köpeklerine göndeririz.
Yani kendi evin şu eşek ölse yemez diyorum bunu.
Yeme et hayatta yemezler. Hayır yemez kesinlikle yani. Bak şu ilerideki bir sığır çiftliği var. Orayı gösterirsek.
Evet. Şurada.
Orada mesela tosunlar ölüyor, inekler ölüyor. Orada sokak köpekleri var. 50-60 kadar var.
Evet.
Bunlar hayatta oradaki leşlere bile dokunmazlar. Böyle eti sevmiyorlar.
Leş yemi.
Leş yemiyorlar yani.
Allah Allah. Ama çok böyle şey de değil. Hani zayıf kötü bir şey de bakımları da
Bakımlar iyi yani. Tabii şimdi ben ne diyorum? Bunlara güvenip bu işi yapıyor diyorum. Haliyle bakım olacak ki bunlara güveneceğiz.
kurt diyorsun buraya hayatta giremez yani.
İşte bunlar öyle bir şey olduğu zaman kendi kendine gelmezler yani bir daha buraya. Zannetmiyorum. Bunlar çok akıllı. Sinirli olduğun zaman bilirler. Öyle bir şey değiller yani.
O diğer taraftakini de gösterelim o zaman. O arka tarafta mı kalıyor o?
Biraz daha duvarın öbür tarafı.
Hiç yaylada falan var mı kurt leşleri bunlar?
Ya kurt bilmiyorum bunlara denk gelmiyor mu? Nasıl oluyor? Biz yani kurtla bir mücadeleleri olsa öldürürler zaten ikisi boşan olduğu zaman.
Boğar diyorsun yani.
Evet.
Bence kurt bunları biliyor, yaklaşmıyor mu ya? Burada kurt...
Ya şöyle oluyordu bak mesela üstümüzde bir ağ var daha ileride yani bizden bayağı uzak.
Evet.
Orada mesela ağla atlıyor, koyunları kurt kapıyordu. Biz de kurdu görmüyorduk burada. Ya bu biraz bunların etkisiyle. Şimdi şu, köpeğin kötüsü de kurdu çağırır biliyor musun?
Allah Allah.
İtin kötüsü sürüye getirir kurt mu böyle bir şey. Ürmeyi bilmedik it sürüye getirir kurt derler. Şimdi öyle bir şey bu. Bunun iyisi olacak. Ürdü mü tok tok ürecek. Korkacak yani bu oradaki ses bayağı sert diyecek. <laughs>
Kurdu etkileyecek mi diyorsun ya?
Yani şimdi böyle hem ürer hem geri kaçarsa kurttur, tamam bu benim aradığımdır ya.
Anladım o zaman.
Yani ona da bir de
Diğeri de burada arkada. Aha, hemen kalkıveriyor.
gözleri sürü de bak bunların gördün mü? Orada bir şey yok diyor.
Bu yaşlı mı biraz?
Yok. Bu hepsinin genci bu.
Böyle bir duruşu.
Eskiden beri bunlar var yani.
Tabi.
Ana babadan beri.
Oldu bitti böyle köpekler. Ya bu araziye giden köpek bu. Burayı bilen köpek bu.
Yok, sen koyunda da aynısın diyorsun, köpekte de yani.
Ya ırk yani bak şimdi kendi şeyini kullanacaksın yani.
Niye malaklı değil mesela?
Mesela niye malaklı değil? Malaklıyı buraya getirdiğin zaman birincisi babışları patlar burada. Babış dediklerimiz şu ayakları.
Evet.
Onlar yara alır o hayvanları. O hayvanı 2 gün götürün, 3. güne koyuna gitmez. Zaten genelde koyun çobanlarının şikayet ettiğine benim işte köpeğim koyuna 2 gün gidiyor ya 3. gün yok. Gelmez arkadaş. O hayvan bu arazinde onu kafeste besler, görüntüye yaparsan o gider doğru. Kangal'da da keza aynı. İşte Kangal işte kurda gidiyormuş Sivas'ta da ya Sivas'la sıcaklığıyla buranın sıcaklığı bir mi? Kangal'ı bir kafes hayvanı yapamam. Koyun da olacak o hayvan. Bir de çok nazik. Bunlar buranın ideali işte bu bak. Koyun oradan açtı. Bu da gözüyle görüyor.
Koyunu takip ediyorum.
İşte görüyor.
At bakayım. <laughs> Buna da bir ıslık at bakayım. <laughs> O öbür güdük gelir şimdi. <laughs> Öbürü çok alışmış o güdük.
Bak bak. Islığı duydun mu ne oluyor gördün mü?
Evet. Etrafı takip ediyor. Bekçi be.
Bakıyor bir şey yok yani. Bir de bunların huyu varsa boşa havlamazlar. Yani şuradan böyle boşa bir havlayayım da bir ses olsun değil. Havladıkları zaman kesin etrafta bir tehlike var, bir şey vardır.
Çok da adama da sırnaşmıyor böyle
Yok yok o kadar şey. Ya vardıkları zaman zaten adamı yıkarlar yani. O bir de. O mesela kiminin iti var, bağın üstünde çatır çatır düşer dişler. Yani ıstıracak it dişini göstermez zaten.
Bu yapma.
O iti bıraktığın zaman da adamdan kaçar. O zincire güvenir. Onun özelliği o.
Böyle bazıları gösteriyor kurt leşini falan görünce kaçıyor geri köpek hani normalde yürüyor.
Kurdun gezdiğini gördüğü zaman bu araziyi dar ediyor bunlar. Bazen mesela kurt koyunun arkasında şey yok mu? Özler.
Evet şöyle.
Çökekler yani bizim şu an göremiyoruz. Oralardan mesela bazen kurtlar geçmiş oluyor. Kokusunu bırakıyorlar. Köpekler alıyorlar.
Deliriyor mu bunlar?
Onu aldıkları zaman artık bu araziyi diyorlar doğru. Bunlar yerden kalkmıyor. Bağırarak, havlayarak artık. Hele o an bir silah sesi falan duysunlar tamam o anda sürüyü içine dalıyorlar ondan sonra. Sürünün içine araştırıyorlar tabii var mı yok mu diye.
Sürünün içinde mi? O zaman seninki de bildiğin koruyucu.
Ya bunların arkadaş şu araziye bak ya köpeğine güvenmezsen gelin burada oturun mu yani?
<laughs> Güvenlik, özel güven.
Bir akıl var mantık var. Bak koy nerede? 7 kilometre geri. E sen kime güvenmişsin gelmişsin buraya? Uyku ölüm.
Doğru.
Benim diyen adam kaç dakika ayakta kalabilir? Gündüz koyun güdüp de. 2 saat azami ayakta kalır. Ondan sonra 3 saat. Yorgunluk zaten yemeği de yedin yine olur gözlere uyku akar.
Bunlar uyumaz.
Ondan sonra bu adamlara düşüyor iş zaten. Bunların iş bunlara.
Ben besliyorum bunları.
Ya işte o yüzden bakıyoruz. Ya şu an mesela bana kalsa ben şunların bağlanmasına da karşıyım ama çevreye zarar veriyor.
<laughs> İşte
Diğer çoban arkadaşlardan ya bir tane bunun bir tanesi gidiyor 3 tane köpeğine adamın şey yapıyor.
yaralı. Oo.
O şey çokuyor adamın köpeğine. 3 köpeğini.
3 köpek.
Dün şurada tesadüf bir koyun gelmiş 3 tane köpeğin içine girdi bizim bir tane.
İki tane oldu mu adama yazık yani. Onunkiler de koyun bekliyor. Yani o da ondan medet bekliyor. Ama bizim de bir huyumuz var. Çevreye enik vermiyoruz.
Niye <laughs> yavrularını?
İşte hayatta vermem ben çevreye enik.
Bunun yavrusunu çevreye ver.
Vermem.
Niye? Burada bu köy...
Başıma bela olur. Ya bu işin sırrı burada işte.
Ve sonra kendi kafam.
Hayır kes hasta bak şu çobanlar benim köpeklerime. Ben ne diyoruz? Sabah böyle köpek koyuyorum. Hani çerçi malını verdim. Değil. Gerçekleri anlatıyorum. Ama bir tane Allah kuluna da köpeklerin eniğini vermem. Çok teklif var ya benim dişiyi getireyim çekelim.
Sonra benim başım.
Yine vermem. Abi şurada bunun yani bir başkasının elinde olup da bir köpeğimi bildiğim için vermem.
Sonra bana mı sıkıntı olur diyor.
Ne olacak? Bak oğlanı ne güzel rahat bıraktım geldim oraya şimdi. Karşıdaki komşunda böyle bir silah olduğunu bilsen bırakıp gelebileyim.
Vallahi.
Gelseler çocuğu kapacak.
Ya da bunu kapacağım. <laughs> Senin köpeğe de rahatsızlık verir.
Ya bunlar yaşlanacak o
Yok bir de bunun şöyle bir şey var. Senin eğitimini şey olarak veriyorsun. Karşıdaki insan bunun eğitimini kızdırıcı, saldırıcı verse o zaman bak.
işte o da zarar yani. Bak bunun iki tanesini diyorum boş bıraktığın zaman cesaretleri acayip. İşte bu sıkıntı yani. Karşıda adam da olsa da bana sıkıntı olacak.
<laughs>
Şimdi arkadaşım çay içmeye yanıma gelmeden önce bana açıp telefonda selamdan sonra sorduğu soru köpeklerin bağlı mı?
Geleceğim.
Köpeklerin bağlı mı? Bak adam nasılsın iyisinden önce köpeklerin bağlı mı soruyor. Ha bağlı dediğinde normal geçiyor artık ya çay içmeye geleceğim yani o zaman gelebilirim falan.
O kadar tehlikeli bunlar diyorsun yani.
Ya işte bak bu uçsuz buraksız arazide. Bir de sen yani şu an gündüz çekim yapıyorsun. Bir gece çekim yaptığını düşünsene. Gece buranın vahşiliği doğal şeyi iki katına çıkar.
Allah.
İşte sen burada kime güvenip ayaktasın? Önce Cenab-ı Allah sonra bunlar.
Diğer güdüğü çağır bakayım, geliyorum buraya. Güdük.
Nerede şimdi?
Falan şu tarafa gittiydi. Bizim traktörün ilerisinde yatıyordu ya. Şu an bizi görmüyor.
Şu an buralarda sesi geliyor ama nerede?
Davara mı gitti yoksa burada?
O bir yerlerden çıkacak ama nerede?
Arkadan gelmesin, sıkıntı olur sonra bana. Ha geliyor geliyor. Aşağı koyuna gidiyor.
Bak bak bak. Bak görüyor musun? Yukarı çıkarsan daha iyi çekin bak.
Şöyle çok... Aha.
Gördün mü? Telaş arttı şimdi yani. Bak ne var diyor.
Direkt koyuna gidiyor.
Koyuna gidiyor tabii ki ya. Biz niye bağırırız?
Şuradan yaklaştıralım da.
Koyuna bir kurt yaklaştı, bir sokak köpeğe yaklaştığı zaman ne diyor hemen? İtleri gönderiyor.
Koyun şurada.
O da diyordur bir daha sana inanmayacağım bugün beni çok yordun.
<laughs> O da var. Emeklerim boşa çıktı.
<laughs> Ya şimdi biz mesela boşa hiç böyle şey yapmıyoruz ya.
Bundan sonra kalkmayacağım. He.
Acil durumlarda bir. Mesela bazen üçünü bağladığımız zaman oluyor.
Başıboş bir köpek görüyor şu aralarda. İşte o köpek mi?
Evet.
İşte koyun da şu arada gözümüzün önünde oluyor.
Evet.
Ne yapalım onu en kolay uzaklaştırma yolu ne? Bir tanesine böyle taş atıp gösterdiğimiz zaman görüyor. Hemen onu zaten bizim köpek.
Baktı bir şey yok, geri dönüyor.
He, zaten bizim köpek varana kadar o zaten o korkuyla.
Tehlike. İsimleri ne bunların? O güdük bu.
Bu bozo. Zaptı mümkün değil bunun namı diğer.
Zaptı mümkün değil.
Evet.
Burnu uzun zaten belli. <laughs> Bazen işte şey var. Hani diyorlar ya işte şöyle olacak ayak yapısı, burnu, çizgisi, kafa yapısı. Öyle bir şey var mı?
Vallahi arkadaşım şimdi biz çok fotoğraflık köpek gördük.
Ha, cüsseli diyorum.
Yani benim köpeklerim üçünü bir araya getir. Adamın öyle köpeği var.
Cüsse olarak diyor.
Cüsse olarak, yapı olarak, ha bakım olarak. İşte adam kulaklarının arkasından kuyruğuna kadar süs döşemiş.
Evet.
Zil döşemiş. Bir tuhaf tuhaf işte. Ya bunun önemli olan verim almak. Ha ben süs besleyene bir şey demem. Hani görüntü amaçlı besleyenlere bir şey demiyorum.
Şehirde bile var onun.
Ama işte koyun bekçisi arıyorsa, çiftlik bekçisi arıyorsa, işte ne bileyim
Bekçisi arıyor. Ya ama şimdi dediğin gibi şu köpeği getirip de bağlamak da bunu hapsetmek olur.
ya bu köpeğe zaten şeylere ben bir anlam veremiyorum yani. Bunu kafesin içinde beslemenin bir manası yok ki. O hayvana da yazık.
Şehirde bile besleyen var kangal.
İşte ya o buralardan giden insanların genelde bir köpek özlemi oluyor. Böyle mesela biz şimdi bu işi bırakmayız da bıraktığımızı varsay. Haliyle koyunu besleyemediğin yerde ne olacak? Bir köpek olsun besleyelim olacak yani. Bu değil mi? Bu bizim fıtratımızda var. Bu da ne yapacak bize? Şehir yerinde de bunu başıboş bırakamam. Kafeste besleyeceğim. O arkadaşlar da öyledir yani.
Doğru söylüyorsun ama bu sefer de hapsetmiş oluyorum.
Ya o yazık bunların işte doğasıyla.
<laughs>
Kimi de görmüyorsun barınaklardan bazı işler acısı. Bazıdan görüyorum.
Bir de işte bunları boğuşa götürenler var. Orada sıkıntı. Sen burada koruyucu olarak kullanıyorsun.
Arkadaşım bunun bir yaralandığı zaman biz üzülüyorsun yani kendine bir şey olmuş gibi. Bir dövüştürmeye ben karşıyım mesela. Ha köpeklerim iyi dövüşür mü? Oo. İkisini boşandır diyorum. Karşı taraf 3-4 tane bıraksın. Korkusuz yani. Ben hiç telaş etmem bizim it tuttular diye. Kesin o itin birini ikisini alırlar, ikisi kaçar zaten. O ikiyi teke düşürürler. Onun da yani yetişmeyer vicdanen bırak öldürürler.
Ama bırakmam diyorsun. Genelde üzülürüm.
Yok onu da tabii o çoban arkadaşı da olmaz. Niye olmaz? Bak ben ne diyorum? Ben buna güveniyorsam o da ona güveniyor. Ben koyuna da zaten bir taneden fazla göndermeyiz yani. İki olduğumuz sıkıntı çıkar yani. Oturamam, muhabbet edemem. Burada çoban arkadaşına oturacağım, muhabbet edeceğim. Ne yapacaksın? Adamın da köpeğini boğdurdun bir daha yanına gelmez. <laughs>
Sen...
Ya bir de şu yani karşıda adam da olsa yani şu. Bak şu an ben de benim koyunu bekliyor. Bana hizmet ediyor değil mi? Bak insan düşünürsün.
Evet.
Bu karşıda arkadaş da olup da yani bunu boğdurmanın, bunu yaralamanın, bunu 3-4 itin eline vermenin bir anlamı yok ki ya. Ne kazanacaksın?
Doğru.
Ersin! Değme değme!
Kendi gelsin. Senin işi iyiymiş. Leş diyemiyor bunlara.
Bunlar leş yemiyorlar. Niye oluyor öyle bilmiyorum. Yani bir et şeyleri yok. Ama eniklikten belli alıştırmadığımızdan mı oluyor desem, enikken de öyle bir şeyler yok.
Ama hiç merak etmedim diyorum. Malaklı alayım da bir deneyim.
Ya malaklı
Sivas Kangalı ya da Akbaş.
ya bizim bir de bir köpeğe ihtiyacımız olmadı ya. Şöyle bir durum var. İnsan köpeği niye durmadan değiştirir? İstediği verim alamayınca.
<laughs> Biz alıyoruz. <laughs>
Şimdi benim köpek değiştirmek için ya işletmeme bir şey girmesi lazım. Kurt saldırısı olması lazım.
Kurt.
Bunların bir işe yaramaması lazım. Ya bunların bir insanı korkutmamaları lazım. Ya ne bileyim işte diğer koyun köpeklerinin.
Bir sorun olması lazım diyorsun yani.
Diğer koyun köpeklerinin buralara böyle aşırı gelmeleri lazım mesela, anladın mı?
Evet.
Bunların hiçbiri yok. Şu anda alanda en iyi köpek bende. Ben ne yapayım ya? Daha Allah'tan belanı mı isten yani? Değil mi? Mantıken bir düşün.
Aynen öyle.
Ben de bunlara bakıyorum.
Seviyorum. <laughs>
Seviyorum. Her gün birinin çizilme günü.
Sırayla mı?
Tabii. Gündüz şimdi o akşama kadar boş.
<laughs>
O gece artık onun akşam oldu mu işi biter. O bağlanacak. Artık öbür traktörün orada olan boşanacak.
Sonra?
Ertesi sabah o bağlanacak. Sonra gündüze bu geçecek. Çünkü her zaman bağlı bağlı yazık bu hayvanlar. Hayvan toprağa işip yatma derdinde. Şimdi mesela havalar serin. Yarın havalar ısındı mı ne olacak bu hayvanlar? Gölgelik isterler işte. Bunlar biraz daha gölge bölümü alırız.
Yaylaya götürüyorsun.
Gezmek ister. Evet. Yaylada biraz daha serin. Orada biraz daha iyi oluyor. Orada koyun ikisini gönderebiliyoruz. Dağlık arazi olduğu için. Biraz daha kayalık, sarp bir dik bir arazi.
Orada da çobanlar var.
Orada da çobanlar var da. Orada biraz daha arazi dik olduğu için mecbur iki köpek gitmesi lazım. Bir ikisi sürünür.
Senin yayla, o yaylalar da ben yayla biliyorum. Orada da kurt rastlamıyorsun bunlarla.
Ya rastlıyoruz, rastlamıyoruz değil.
Normalde. Yaklaşmıyor.
Ya gelemez iyi olduğu zaman. Köpek bak. Her an bir yani sürüyor bir şey tetikte. Şimdi bu kadar köpek şurada biri o adam mesela ben çoban arkadaşların yanına varıyorum. Onlarla eşeğinle onları bekleyen bir köpek de var. Koyun yok ortada. O da köpek. O adam yacınıyor. Benimkini kurt almış şuraya çay içmiyor. O alır.
Koyunu beklemiyor ki senin mi?
Köpek seni bekleyecekse köpeğin işine bir de maliyet cebine yazık <laughs> zarar.
<laughs>
Ya bak işte sabah belli anlatıyor. Bak köpek de orada. Oradan dikezliyor yani.
Koyunu gezip gezip dur.
Bir şey olacak mı? Acaba bir şey.
He, anladım.
He.
Ya seninki zaten diyorsun kurdu yaklaştırmıyor bile.
Ya kurdu yaklaştırmıyor.
<laughs>
İşte dediğim gibi yabancıyı sokmuyor. İşte bu verim bu. Ya bu şu değil yani. Bağın üstünde olup da değnekle yabancıya hoş dedirip iti kalkıtmak. O an işte o it sahibini bile yal kovasına aldırmaz öyle etler. Ya da eti alamaz. Ama ben ne diyorum sana? Bu mesela yal içiyor. Tut onun ağzından seslenmez. Ama bir başkasının köpeğine var da elle görüyor.
Ya ekmeği kıskanır. Ya işte önüne leş atar, kimi 3 gün varmaz itin yanına.
Aramızdaki ilişki çok iyi diyorsun yani.
Ya şu an işte ben bunları anlayabiliyorum. Bunlar beni anlıyor. Demek ki karşılıklı anlaşıyor ki birbirimizde memnuniyetimiz var.
Bunlar demek ki eğitiminde de sen mi eğitim?
Ya eğitimini işte eniklikten yani köpek sadece bizi görüyor, bizde yetişiyor. Bizde yetişiyor yani. Ya bu köpek şu değil yani.
Ya şimdi
Bu köpek sendeymiş de o ya çok güzelmiş böyle de anlatmışsın sen bunu.
alayım ben.
Ya belki de benim köpeğim şimdi başka bir işletmeye gitse hiç tepki vermeyecek. Üzülecek buradan gittiği için.
Olabilir, doğru.
Ya şuna var ya 3 koyun, 4 koyun, 5 koyun diyor adam. Yanı kuzulu iste götüreyim diyor şuna.
Bu yatana.
Yatana. Ama ben ne diyorum? 20'de 50 de versen vermem diyorum. Niye? Ya bir de bunun benden ayrılması var ya. Bu bazen bir yere gidip 2 gün görmediğim zaman nasıl özlüyor, seviniyor. Tüm köpekler için geçer bu mesela diğeri. Bir oyun aksamı, bir kendini bir sevdirme hevesi.
Ya dediğin gibi oradaki büyük köpeği alıp verip sen başkasından getirsen aynı verimi alamazsın yani.
Ya şimdi aynı yani tabii bana da karşı da aynı. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu çocukluktan kimi gördü gözü? Beni gördü. Benim işletmeyi gördü. Burayı sahiplendi. Zaten çobanlığının bu kurttan çok çekenlerin en büyük yanlışı da bu. Köpeği küçükten yetiştirmeyip de dışarıdan ben methediyorum ya köpeğimi. Aman o benim olsun. O arkadaş işte o.
Şimdi sen mesela izleyenler der yarın Mustafa abinin köpeklere bir bakalım alalım gidelim.
Ya işte şunu anlatmaya çalışıyorum mesela. Falcao şeyde nasıldı? Galatasaray'a geldi ne oldu adam mesela ayak uyduramadı bu. Bunun gibi bir şey orada. <laughs> Bambaşka da bu da böyle yani. Belki de bu işletmede çok iyi bana göre ama karşıda bir arkadaşımın işletmesinde belki de o verimi alamayacak yani. Belki de bu da oraya adapte olamayacak. Burayı arayacak, özleyecek. Bu buradan çıktığı zaman neyine?
Ölene kadar ben de köpeklerim diyorsun yani sen.
Ya vermem zaten ya.
Mesela yarın bunlar yaşlandı mı alttan yetişeni alıyorsun, kendin yetiştiriyorsun, devam.
Şu an 15 doğumlu. 15, 6 yaşında. 5-6 yaşında şu. Öbürleri, diğerleri bundan bu güdük olan bir yaş büyük. O da ondan bir yaş büyük. Ya şu an daha bunlar 2-3 yıl daha bir rahat köpeklik yaparlar. Ama işte ölene kadar yani bu öldükten sonra bir yavru
Peki yaşlandı bunu bırakayım diyorsun mu artık sürüyle işi yok ya bunun.
öyle olmaz. Olmaz, durur. Ha bu ne olur? Bu güçten kesildiği zaman işte bu köpeklerin ölümü ani olur. Mesela bu 8 yaşına yaklaştı mı, 9 yaşına yaklaştı mı ne yapacaksın? Artık alttan bir bunların eğiteceği bir enik tutman lazım.
Bu eğitecek onu.
Tabii bunlar, enikler bunların yanında eğitiyor. Biz böyle yetiştirerek geldik bu ırkı.
Ben eğitmiyorum, bu mu eğitiyor diyor.
Tabii bu eğitecek ya. Bunun niye ürdüğünü, niye hücum ettiğini, arazinin nereden döndüğünü. Şimdi bu gidiyor. Nereye kadar gideceğini rahat bilir. Nerede tehlikeyle karşılaşacağını bilir karşısına. İşte tabii bunlar ne yapıyor?
Bunu babadan öğrendi diyorsun ha.
Bu bir şey.
Kısır döngü.
Bu döngüyü sağlamak lazım. Bunu, ama şimdi bunun yanına sen bunlar iyiyken iki tane de enik tuttuğumu düşün.
Artık hiçbir şeyin hakkından gelemem. Yani burada bir 7 tane
Mesela sen şimdi yavru var diyorsun. Onlara ne yapacaksın?
onlara vallahi <laughs> 70 kilometre köpeğin bir belgeselde izledim, 70 kilometre herhalde bir gezme şey, 70 kilometre uzaktaki şeylere vermek diyor.
<laughs> Tanımadık bir yere vereceğiz diye. <laughs>
Şaka bir yana diğer ilçede arkadaşlar geliyorlar. Analarının altında gözleri açıldı mı zaten komuyorlar, alıp gidiyorlar da. Ya bu bulunduğumuz bölgeye genelde köpek vermem yani. Vermiyorum. Biraz önce de söylediğim gibi sıkıntı çıkar kendimize. O yüzden kusan çoban arkadaşlarım oldu. İşte koyunla çobanın canavar olunca mutlu musun diyenler oldu. Arkadaş mutlu muyum da böyle iyiyik yani.
Kendime
Sen de yetiştir yani. Sen de.
koyunlar geldi geriye de artık yavaş yavaş.
Yeşilyurt'ta mesela şey var. Şükrü Eskiyer var.
Evet.
Bizim köpeklerin devamı işte oradaki. Ondaki. Onlara ha onların işte bu bizden gitme.
O geçenki çektiğimiz yavrular senden gitme mi onlar?
Onların şeyi bizim. Ya, o asıl büyük vardı ya oradaki.
Biz o bir önceki videomuzda vardı Küçükbaş çiftliği.
Ha. Ha onlar bizden gitme işte. O dayım oluyor benim. O köpekler bizden.
Orada 70 kilometre uzakta mı? <laughs>
Ya o 70 değil de işte onun bir dayımızın olması ağır bastı. <laughs> Onun köpeklerinin bir zehir olayı mı oldu herhalde, bir sıkıntıda kaldı.
Elimizden çaldı mı? <laughs> Öyle.
Ona mecbur kaldık böyle.
Ha bitti, çoban köpeği kalmadı.
Yok, köpeklerini zehirlemişlerdi onu. Mecbur kaldık.
Onunkiler de güzel ama.
Aynı ırk işte, köpeğe bakıyorsan işte enik fotoğraf belli, onu çekilmiş gibi.
<laughs> He.
Şey olarak mecbur kaldık yani. Vermek zorunda kaldık. Yok yani onda da dayımızın olduğu etkili oldu, başka değil. <laughs>
O zaman buradan köpek severlere de iyi seyirler diyoruz. Herkese iyi günler.
Ya onlar bir başkasını daha iyi alacağım da ben de iyi olacak demeyecek. Kendi iyini kendin yetiştireceksin.
Kendine yeteceksin diyorsun.
Ha, mesela bir de şu var. Köpeği küçüklükten seni sevecek. Seni sevdi mi korkma yani. Şu benim yanımda silah attırmaz. Mümkün değil yani. Bak özelliğe bak ya.
Ben silah atsam şimdi burada bana saldırır mı?
Sen silah attığın zaman tamam yani bundan işin biter. Bir, ikincisi sürünün yanında silah attığın zaman sürüye yetişir. Yardım çağrısı kabul eder onu. E bunu nasıl kazandırıyorsun sen buna? Küçüklükten yetiştirerek. E peki adam büyük köpeği almış gelmiş. Bir silah attığın zaman köpeği yakalayabilirsin.
<laughs> Kaçacak yer arıyor diyor. Evet arkadaşlar. Bugün de çoban köpeklerini anlattık. Herkese iyi seyirler. İyi günler.